Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir fan konserde Lisa üzerinde Lisa ve Jennie şimdi hemen öpüşün yazan bir pankart gösteriyor. Lisa biraz şaşırıyor ama sonra hemen evet der gibi başıyla soruyu onaylıyor ve etrafa bakarak Jennie'yi arıyormuş gibi yapıp gülüyor. Konserdeki diğer fanlar da fanın bu pankartını çok sapıkça buluyorlar. Lisa da bunu kabul edince fanı da Lisa'yı da linçliyorlar. Şimdi o görüntülere bakalım.
Lose the ones who get in line. Mine is mine, yours is mine, this is mine, get in line. Sometimes I like to go play dirty, just like all of the fuck boys do.
Yani Lisa'nın soruyu ciddiye almadığı gülüşünden bile belli oluyor. Fanlar da bence Lisa'yı boşuna linçlemişler. Evet, Jennie ve Lisa çok iyi arkadaş. Ama fanın pankartı gerçekten biraz saçma olmuş. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.